Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dino Squad oynuyoruz. İşte daha önceden oynadığım için oyunu biliyorum. Tamam, bunu ateş ediyorum. Azıcık unutmuşum ama sıkıntı yok. Ah be, kaçırdım. Abi dinozorumuz kötü. Biri bana saldırıyor ama onu göremiyorum arkadaşlar. Abi neden bu kadar sessiz sesini kısıyorum ama? Abi, abi. Gel gel. Öldürdüm. Tabii. Sadece ben öldürmedim mi? Bunu ben öldürdüm. Ben buraya savunuyorum dayı. Dur koşamaz. Evet. Tamam, kazandık herhalde. Yes, kazandık. Tamam, şimdi ne yapacağız? Hadi X. Exit diyor. Main menu diyeceğim. İzlemeyeceğim. Evet. Böyle güzel bir oyun. Uy, level 2 olduk. Şu sabah köründe çekiyorum, o yüzden biraz sessizim. Özür dilerim bu kadar sessiz olduğum için de aslında. Yaşasın, yine dinozorda kazandık. Last up Dino Squad diyor. Ankylosaurus. Adamsın. Evet, bizi bıraktı mı? Aç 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 aç. No thanks diyoruz. Stop battle. Hadi bakalım. Oyun eğlenceli. Çok diyor. Evet. Beklendiği gibi hızlı değil. Evet. Vuramıyorum adamı.
Şu an iç içeyiz. Ben gıcık oldum bu herifi, öldüreceğim bu herifi. Geber. <laughs> Sen de böyle bakalım. Güzel. Şimdi hey hey, sana diyorum abi. Nereye ateş ediyorum? Bildim. Headshot attım adama. Biri bana sıkıyor. Yerim ben seni, gel gel gel. Aa. Aa, gel diyecek mi bitti. Kazandık. Onlar orada oynamamışlar. Ha. Neyse. Diğer takımdan iyi. <laughs> Ben 3 canavar öldürdüm zaten arkadaşlar. <laughs> Allah, ödüm koptu, tıklıyordum az daha. Ücretsiz diyor. Reklam izleyerek. İşte ben hemen kesiyorum, reklam izleyip geleceğim. Geldim arkadaşlar. Güzel şeyler çıkmadı. Tak, geldim geldim, sıkıntı yok. Ama evet, şimdi açalım. Ama thanks diyoruz. Şimdi level, bunların level'ını benden nasıl arttırıyoruz diyecektim. Arttırdık. Güzel. Ama bu level 5'teymiş. Bu ne işe yarıyor? Boş yer altına harcadık. Let's go to bot. <clears throat> Şu an hala botlarla oynuyoruz. Gerçekler biraz zor oluyor zaten. <clears throat> Ve boyun pite takmışız. Bunun sabitleyicisi var, o yüzden çok iyi. Koş koş koş. İşte aslında sessiz sessiz çekecektim. Bana göre değil sessiz. Abi adamı ateş ediyorum, zırhı.
Oğlum nereye koşuyorsunuz lan deli dana gibi? Ben boşluğa ateş. Geber pislik. Hamsi pointa var. Kapıskayı da öldürdüm. Oha çürüdü lan adam. 50 denilmez. 50 ölmüş lan. Karışma lan bana. Döverim seni. Senin ne sanıyor lan bu benim yanımda? <laughs> Oyunu eskiden de çok iyi oynardım. Kaçırdım. 50'ye tepeden saldır. Diyecektim 50 öldü orada. Kaputska'ya bak. Öldürdüm onu. Lova ile birlikte. Hem az da olsa vuruyorum onu. Sıkıldım bu tepede. Aşağı iniyorum. Kim öldürdü lan benim şeyimi? Arkadaşımı. Küçük çocuk. Küçük çocuğu. Yine yendik. Çok iyi. Şu üç şey box diyor alalım. Tıklıyoruz. Her şey harita değişmeye başladığı zaman daha iyi olacak.
Şimdi bir şey diyeceğim. Ya da demeyeceğim. Arkadaşlar bu son maç. İnşallah farklı bir haritada geçer. Savana. Oo. Abi Savana çok iyi haritalardır. Şimdi Melling'i aldım hemen. Savana en iyi haritalardan biri oğlum. Ay yazık, sen bana mı vuruyorsun? Geber. Ananı ya. Biri bitiyor, diğeri başlıyor arkadaşlar. Tokatlıyorum da. Kazandık mı? Bitti mi? Çok basitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir günlük videonun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Dün bir tane edit videosu attım. Onu da izlerseniz, yorum yazarsanız veya abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Cidden. Benim için önemli çünkü. Seni de geliştirelim. Seni niye hiç? Anam. Para yetmedi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.